Merhabalar efendim. Allahu Teala'nın ahlakı ile ahlaklanmak ne demek? Biçare Abdullah Efendi, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin talebelerinden ilim ve tasavvuf yolunun edebini öğrendi. Konuşma ve hitabet kabiliyeti de çok yüksekti. Tasavvuf yolunun ince meselelerinden bahsederdi. Vaazlarına uzaktan ve yakından çok kimse gelirdi. Onun zamanında evliyaya dil uzatan da çoktu. Bir gün kürsüye çıktı, tenkit edenleri de ikna edecek tarzda çok beli bir vaaz verdi. Bu vaazında şunları anlattı. Evliyalık demek kötü huylardan kurtulmak demektir. Evliyanın kendinin veli olduğunu bilmesi şart değildir. Evliyalık verilip de veli olduğu bildirilmezse hiçbir kusur olmaz. Veli olmak için Allahu Teala'nın ahlakı ile ahlaklanmalıdır buyurdu. Yani Allahu Teala'nın sıfatlarına uygun sıfatlar evliyada hasıl olur. Hace Muhammed Farisi Hazretleri buyuruyor ki Allahu Teala'nın bir ismi Melik'tir. Her şeye hakim ve galip demektir Melik. Talip tasavvuf yolunda ilerlerken kendi nefsine hakim olursa, galip olursa ve başkalarının kalplerine tesir etmeye başlarsa bu sıfat ile ahlaklanmış olur. Allahu Teala'nın bir ismi de Semi'dir, yani işiticidir. Talip kim söylerse söylesin, doğru sözü kabul ederse ve gizli hakikatleri can kulağı ile duyarsa bu sıfatla huylanmış olur. Bir sıfatı da basirdir. Yani Allahu Teala her şeyi görür demek. Talibin kalp gözü açılır ve firaset ışığıyla kendi ayıplarını, başkalarının da iyi huylarını görürse, yani başkalarını kendinden daha üstün görürse ve Allahu Teala'nın her an gördüğünü göz önünde bulundurarak hep Allahu Teala'nın beğendiği şeyleri yaparsa bu sıfatla huylanmış olur. Bir sıfatı da muhyidir, muhyi. Yani Allahu Teala dirilticidir. Talip unutulmuş sünnetleri canlandırırsa, meydana çıkarırsa bu sıfatla sıfatlanmış olur. Yine bir sıfatı da Allahu Teala'nın mümittir. Yani öldürücü demektir. Talip sünnetlerin yerine yerleşmiş olan bid'atleri öldürürse, yok ederse bu sıfatla sıfatlanmış olur. Bütün sıfatlar bunlar gibidir. Vesselam vel ikram.